elli dokuz yaşındaki bir e, hastanın görüntülerini gösteriyorum. Erkek, erkek hasta. E, dikkat ederseniz amfizemli, sigara içmiş bir hasta bu. Bu alanlar, lüsen alanların amfizem oldukça çok açık. E, bu hastanın sağ akciğer üst lob apikal segmentinde bir e, nodül var. So, ekranın sonunda gördüğümüz son B T, onun e, sağında gördüğümüz ise e, bundan beş ay önceki B T. beş ayda nodülün hemen hemen aynı boyutta olduğunu, belirgin bir boyut farkı olmadığını görüyoruz. Dikkatli bakıldığında lezyon konturları çok düzenli değil. Hafif böyle ışınsal çıkıntılar da izliyoruz. Yani düzensiz bir nodül olduğunu, hatta speküler karakterde olduğunu söyleyebiliriz. Küçük bir nodül olmasına karşın boyutunu ölçelim ne kadar? Yaklaşık işte altı milimetre civarında bir nodül bu. Bu düzensiz kontur lezyonu akciğer kanseri açısından şüpheli yapıyor. Plevraya çizgi şeklinde uzanımları var. Bunlara plevral kuyruk diyoruz. İki tane plevral kuyruk olduğu zaman bu şekilde e, tavşan kulağı adını verdiğimiz bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu plevral kuyruklar akciğer kanserinde görülebilen bulgular. Ama akciğer kanserine özgü değil. Tüberkülomlarda ve granülomlarda görülebilirler. Dolayısıyla spesifik olmadığını söylemek gerekir ama bir lezyonun malign olma ihtimalinde arttığı anlamına gelir. Onu da e, vurgulamak lazım. E, plevral kuyruk plevra invazyonu anlamına gelir mi? Her zaman değil. E, plevral invazyon ihtimalini, visceral plevra invazyonu ihtimalini daha doğru ifadeyle arttırır. Ama bunun için de çok spesifik olmadığını e, söylemem lazım. Dolayısıyla beş ay zarfında belirgin boyut farkı göstermemesine karşın düzensiz kenarlı olduğunu ince kesit B T'lerde gördüğümüz bir nodülün akciğer kanseri olmasından yine şüphelenmemiz lazım. Bu hasta ameliyata gitti ve ameliyatta adenokanser tanısı aldı. yüzde altmış papiller, yüzde kırk asiner baskın olan plevra invazyonu e, olmayan, stası negatif, e, sıfır nokta sekiz cm ölçülen patolojide bir tümör olarak geldi. P E T bu aslında bir nokta altı S U max ile sonuçlandı. Dolayısıyla P E T de yardımcı olmadı. Küçük e, akciğer kanserlerinde P E T'in yanlış negatif olabileceğini biliyoruz. Bu durumda morfolojik değerlendirme, ince kesit B T'de lezyonun kontur düzeni ve de düzensizliği son derece önemli. Bu düzgün kontur nodül olsaydı benign diyebilirdik belki ama düzensiz olduğu için malign olma ihtimali yüksek olduğunu söyleyebiliriz. E, mediasten penceresinde kalsifikasyon olmaması e, Eski bir enfeksiyon ya da tüberküloz sekeli olma ihtimalinin azaldığı anlamına gelir. Ancak tabii tüberküloz da her zaman kalsifikasyon, e, tüberkülom da her zaman kalsifikasyon olmak e, zorunda değil. Dolayısıyla e, periferik yerleşimli küçük, düzensiz bir nodül adenokanser olarak sonuçlanmış oldu. Teşekkür ederim.